Hocam bildiğiniz gibi dün itibariyle Birleşik Arap Emirlikleri ve Sudan arasında bir diplomatik kriz yaşandı. Sudan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden diplomatlarını çekti ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni düşman devlet, devlet düşmanı olarak ilan etti. Buraya gelinen süreçte Uluslararası Adalet Divanı'nda Sudan ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında bir dava vardı ve Sudan yönetiminin uzun dönemdir Birleşik Arap Emirlikleri'ne Sudan içerisindeki hızlı destek kuvvetlerini desteklediğine dair endişeleri ve buna yönelik eleştirileri var. Bu sürece nasıl gelindi hocam kısaca?
Bu iki aktör arasındaki savaş on beş Nisan iki bin yirmi üçte başladı. Yak iki yılı aşkın süredir devam ediyor. Tabii öncesinde de aralarında bir liderlik krizi olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu liderlik meselesinde de her iki aktörün ilişki kurduğu küresel aktörler de etkili. Nihayetinde tabii Birleşik Arap Emirlikleri'nden bahsettiniz sorunuzda. Birleşik Arap Emirlikleri'nin etkisi olduğuna dair Sudan ordusunun B M'ye ve diğer uluslararası kuruluşlara buna dair, yani B A E'nin hızlı destek kuvvetlerini desteklediğine dair kayda değer argümanları var. Yani bu iddiaya dair ciddi argümanları var, kanıtlara dayanan. Nihayetinde işte Uluslararası Adalet Divanı da bu konuda yetkisinin olmadığını belirten bir açıklama yaptı pazartesi günü. Tabii bu demek olmuyor ki işte Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu Sudan'daki yaşanan savaşta etkisi yok. Uluslararası platformlarda yani Sudan ordusunun e, bu anlamda ciddi baskıları mevcut, iddialarını argümante ettiği raporlar mevcut. Şimdi e, son yaşanan olaylar tabii bu işin kırılma noktasıydı. Son e, iki günde yaşanan özellikle olaylar. Yani Sudan, Port Sudan'da şu an, yani Hartum, Hartum'u geri alsa da Sudan ordusu e, geçtiğimiz aylarda Port Sudan'a taşımıştı başkentini. Hala Port Sudan'da yerleşik yani Sudan'daki hükümet. Uluslararası toplum tarafından da tanınan bu hükümet. Şimdi burada burası bir liman şehri diğer taraftan. Dolayısıyla yani Sudan'ın dünyaya açılan kapısı Port Sudan. Şimdi limana saldırı oldu birincisi. İkincisi havalimanına saldırı oldu. Üçüncüsü elektrik santraline saldırı oldu. Dördüncüsü de otele. Şimdi bu otelin bulunduğu bölge aynı zamanda devlet yöneticilerinin de evlerinin bulunduğu mahallede bulunuyor. Yani özellikle buradaki saldırı şunu akla getiriyor. Acaba bu drone'un hedefi Abdülfettah el-Burhan mıydı veya ordu lider, diğer ordu liderlerinden örneğin Kabbaşi miydi? Dolayısıyla muhtemelen yani sinyal bozucu vardır bu yöneticilerin bulunduğu mahallede. Ne olabilir? Diğer taraftan doğrudan bir hedef de olabilir otel. Çünkü burada diplomatlar kalıyor, o ülkeyle ilişkili olan resmi yetkililer kalıyor vesaire. Şimdi diğer taraftan tabii elektrik santraline yapılan saldırı da önemli. Çünkü zaten şehre şu an elektriği bir gemi tarafından sağlanıyor. Ve üç günde her mahalleye bölünmüş Port Sudan'da.
Üç, her mahalleye sıra üç günde e, dört saat geliyor. Yani üç günde bir kere dört saat elektrik verilebiliyor her mahalleye. Dolayısıyla e, insanlar ciddi anlamda bir kriz yaşıyor şu an. E, bir diğer mesele tabii liman meselesi. Yani limanda petrolün bulunduğu altyapıya saldırı oldu ve hala yanıyor burası. Yani biliyorsunuz Güney Sudan'ın petrolü de, yani Güney Sudan bölündükten sonra yüzde yetmiş beşi petrolün yüzde yetmiş beşi o tarafta kalmıştı. Güney Sudan'da kalmıştı. Dolayısıyla onların e, uluslararası piyasaya satışı da buradan sağlanıyor. E, e, ülkenin petrolü de yandı. Şu an yani e, insanlar, sahadan yaptığım görüşmelerde insanlar şu an petrol kuyruklarında, yani petrol e, istasyonlarında kuyruklar, kuyrukta bekliyorlar. Dolayısıyla şu an e, ciddi bir karmaşa var Port Sudan'da. E, diğer bir mesele de havalimanı. Yani e, şu an sigorta ücretleri, yani bir hava yolu şirketinin e, Port Sudan limanına, havalimanına kalkış ve iniş yapması için ciddi bir e, sigorta ödemesi gerekecek. E, şunu da belirtmek gerekir. Yani hızlı destek kuvvetleri tek başına bu işi yapabilecek kapasitede bir yapı değil. Ee, ki zaten Hartum alındıktan sonra ben de e, yaptığım çalışmalarda e, şunu öngörmüştüm. Artık asimetrik bir savaşa doğru dönüyor bu iş ve strateji noktalarını, stratejik noktaları hızlı destek kuvvetlerinin saldırısının olabileceğini söylemiştik. E, nitekim böyle de oluyor ve hızlı destek kuvvetlerinin de bunu tek başına yapamayacağını da belirtmek gerekir. Çeşitli iddialar var tabii ki. Özellikle burada kullanılan drone önemli. Yani Çin yapımı bir drone. E, diğer taraftan limanı da Çinliler yaptı. Çin limanını Çin drone'uyla vuruyorlar.
Hocam daha önceden de Birleşik Arap Emirlikleri'nin özellikle Çin yapımı dronları Libya'da kullandığını görmüştük. Ee, belki bu konuda etkili olabilir ama belki Sudan'da bu son yaşanan olaylara ilişkin olarak, yani Sudan Birleşik Arap Emirlikleri ilişkileri nereye gidebilir? Çok kısaca ona da değinebilirseniz çok iyi olur. Çünkü e, Sudan artık diplomatik ilişkilerini de kesti. Hani şu aşamada Birleşik Arap Emirlikleri'nin resmi bir açıklaması yok. Hani sizin de bildiğiniz gibi Birleşik Arap Emirlikleri zaten Hızlı Destek Kuvvetlerine, yani Sudan hükümetinin bu eleştirisini hiçbir zaman kabul etmedi. Hmm. Ama burada e, meseleyi daha girift hale getiren şey e, aslında sadece Sudan hükümetinin değil, hmm. uluslararası aktörlerin, işte Birleşmiş Milletler gibi ve diğer bu anlamdaki saygın otoritelerin de Birleşik Arap Emirlikleri'nin Hızlı Destek Kuvvetlerine destek e, verdiğine dair argümanları bulunuyor. Hı hı. Şimdi bu noktadan sonra aslında Sudan Birleşik Arap Emirlikleri ilişkilerine dair yahut Sudan'ın direkt diğer anlamda Hızlı Destek Kuvvetlerine destek veren ülkelerle hı hı. ilişkileri nasıl konumlandıracağını düşünüyorsunuz? Kısaca değinebilirseniz çok iyi olur.
Ya evet, Sudan e, şu an doğrudan zaten bu saldırılardan sonra e, Birleşik Arap Emirlikleri'ni sorumlu tuttu. Sudan yönetimi. Yani önümüzdeki süreçte tabii burada zaten e, küresel ve bölgesel aktörlerin konumlandığını gördük. Ama bazı aktörlerin de duramadığını görüyoruz. Örneğin Türkiye ve Mısır net bir şekilde duruyor. Ee, yani Suudi Arabistan burada çok önemli bir aktör. Dolayısıyla onun da bir burada inisiyatif alması, Sudan krizinde inisiyatif alması, Sudan'daki meselenin sorunun çözümüne e, yönelik bir katkısı olacağını düşünüyorum. E, yani bu ülke e, özellikle bu son yapılan saldırılarla birlikte yani altyapılar yok oluyor. Yani otuz yıl bu ülke, bugün bitse bu savaş, otuz yıl bu ülke belki ayağa kalkamayacak yeniden. Her şeyi var bu ülkenin. Petrolü var, altını var, e, maden ve mineralleri var. E, fakat bunları katma değerli bir hale getirecek yapı maalesef.
Dolayısıyla siz e, anladığım kadarıyla askeri sürecin siyasi bir sürece dönüşmesi ve Sudan'ın tekrardan istikrarlı hale gelebilmesi için Türkiye gibi, Mısır gibi, Suudi Arabistan gibi bölgedeki orta büyüklükteki büyük devletlerin e, bir bakıma ciddi anlamda sorumluluk alarak Sudan'da bu istikrarı sağlamaları gerektiğini düşünüyorsunuz.
Evet, yani Türkiye'nin zaten Türkiye'nin zaten son dönemde bir e, girişim vardı. Birleşik Arap Emirlikleri ile Sudan yönetimi arasındaki sorunların çözümü noktasında. E, bu son olayla tamamen iki ülke arasındaki ilişkilerin gerildiğini gördük.
Bu da imkansız hale geldi biraz.
Yani evet, yani imkansız diye bir şey yoktur uluslararası siyasette. Ben imkansız diye bir şeyin olduğu kanaatinde değilim. Fakat e, meydan okuyucu meseleler e, maalesef e, yükselmiş durumda. Bu tansiyonun öncelikle düşürülmesi ve, ve mantıklı bir or- zemine oturtulması gerekiyor. Bu noktada bu meseleye doğrudan müdahil olmuş, yani Sudan yönetiminin doğrudan Birleşik Arap Emirlikleri'ne hedef alması ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin bunu aslında reddetmesi. Nitekim belki siz de bu konuyu açabilirsiniz. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin Sudan yönetiminin iddialarına karşı bakışı nedir? Ee, belki bunun sizin de yorumunuz üzerinden nihayetinde bu soruyu da e, cevaplayabiliriz, yorumlayabiliriz.
Aslında Birleşik Arap Emirlikleri'nin Sudan'daki konumu Ömer el-Beşir yönetiminin devrilmesinden itibaren Suudi Arabistan'la bir rekabet içerisinde olmasıyla ilgili hocam. Çünkü bölgedeki diğer çatışma bölgeleri gibi, yani Yemen gibi, Libya gibi, Suriye gibi, Irak gibi bölgelerde Suudi Arabistan'da Birleşik Arap Emirlikleri'nin biz farklı konumlandıklarını ve e, buradaki mücadelelere yönelik olarak farklı aktörleri desteklediğini görmüştük. Fakat Sudan burada uluslararası aktörlerin ve Sudan hükümetinin de e, belirttiği gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nin çok ciddi oranda farklı bir konumlanması var. Hem Suudi Arabistan'a göre hem de e, diğer Körfez ülkelerine göre. Tabii ki bu anlamda e, işte bu son yaşanan durumla birlikte aslında Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu politikadan, yani Hızlı Destek Kuvvetlerine vermiş olduğunu söyledikleri e, desteği azaltabileceğini, e, çünkü Sadece Sudan hükümetiyle ilişkisinin bozulması anlamında değil, uluslararası anlamda da ciddi eleştirilerle karşı karşıya gelecek duruma geliyor. Dolayısıyla burada belki bölgesel politikalarda biraz daha vites küçültmeye gidildiği ve nitekim bugün günümüzde hani biliyorsunuz A B D ile İran arasında bir müzakere konuşuluyor. İşte Husilerle A B D arasında dahi bir mutabakata gidildi. Gazze'de Trump'ın ziyaretiyle birlikte bir, yani Katar'a gerçekleştirilecek ziyaretle bir ateşkese dahi gidileceği söyleniyor. Dolayısıyla burada yine Türkiye gibi, belki Katar gibi, belki Suudi Arabistan gibi bölge ülkelerinin arabuluculuğuyla birlikte yine Birleşik Arap Emirlikleri'nin burada vites küçülteceğini ve Sudan hükümetiyle belki daha sonraları bu ilişkinin düzelmeye doğru gideceğini öngörebiliriz.
Evet, yani tabii bölgede e, Türkiye ve Suudi Arabistan hem Birleşik Arap Emirlikleri hem de Sudan yönetimiyle iyi ilişkileri olan, dolayısıyla doğal ve arabulucu e, aktörler olarak e, zikredebiliriz. E, sizin de bahsettiğiniz Yemen'den İran'la normalleşme, işte Husilerden İran'la normalleşmesine kadar A B D'nin meseleler aslında bir rüzgar olduğunu e, gösteriyor. E, bu rüzgarda tabii Birleşik Arap Emirlikleri'ni etkilemesini bekle, beklemeliyiz.